Herkese merhabalar. Bugün Pioneer Gm-x924 bir amfimiz geldi. Amfimiz Adana'dan geldi. Amfimizdeki sorun fanların direkt çalışmasıydı. Fanlar direkt bağlanmış. Bu fanlar direkt bağlandığında yorulur bu fanlar. Çünkü uzun süre çalışmaya müsait fan değil bunlar. Bunlar hızlı atış fanı diye geçer. Anlık olarak çalışır. Bunun devresindeki arızalı parçaların değişimini yaptık. Şuraya gördüğünüz ek vardı. Şu eki kaldırdık. Şu an olması gerektiği kendi soketlerinde. Fanlar vesaire hepsi olması gerektiği çalışıyor şu anda. Isındığında devreye giriyor. Logo aydınlatması çok zayıftı. Logo aydınlatmasını güçlendirdik. Şu an gayet güzel çalışmakta. Lehimlerini tazeledik. Yine gereken komponentlerin bakımlarını yaptık. Şu an cihaz olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Bu gibi arızası olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimizde gelen desteği, yardım yapmaya her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun.